İstanbul'da dolaşırken eski bir belediye başkanı olarak arabayla yürürken, arabayla dolaşırken veya yürürken bir caddeden karşı caddeye geçtiğinizde AK Parti belediyeciliği ile CHP belediyeciliği arasındaki farkı gözlerinizle görüyorsunuz. Yani bir ilçeden öbür ilçeye geçtiğinizde eğer AK Parti'den CHP'nin olduğu yere gittiğinizde onu hemen fark ediyorsunuz. Peyzajından, çevre düzenlemesinden, tretuarlarından, estetiğinden, şehir mobilyalarından bunu çok rahatlıkla fark ediyorsunuz. Biz bunu İstanbul'da gözlerimizle görüyoruz. Ama Anadolu'yu dolaşırken, Anadolu'da şehirden şehre gittiğimizde AK Parti'nin hizmet verdiği belediyelerde diğer belediyelerin, özellikle CHP'nin hizmet verdiği belediyeler arasındaki farkı görebiliyoruz. Bir defa belediyede, CHP'de hizmet değil, hezimet belediyeciliği var. Yaptıkları hiçbir işi bitiremezler. Hiçbir projeleri yok her şeyden önce. Bakın yine İstanbul örneğini veriyorum. Değerli arkadaşlar, bizim başladığımız Levazım Tüneli vardı. Yani Levazım Tüneli aslında Beşiktaş'la Etiler'i birbirine bağlayan, günde yaklaşık 50 bin aracın geçmesi gereken bir tünel. %60'ını bitirdiğimiz bizim dönemimizde bitirilen bir tüneli gelir gelmez durdurdular. 60 bin insan aracın geçtiği yeri durdurdular. Şimdi yeniden başlattılar. Üzerinden 5 yıl geçti. Hala tünelin ucunu göremedik biz. Bunların zaten hizmete niyetleri yok. Onun için başarılı olamıyorlar. Bunların eser değil, hasar belediyeciliği Sayın Başkanım. Biz metrolar yaptık. Yaptığımız metroları hafriyatlarla doldurdular. Bizim başlattığımız bütün projeleri durdurdular. Şimdi İstanbul'da çalışmalar yapıyoruz. İnsanların, küçük çocuklarının ve kadınların taleplerini dinledim. Diyorlar ki işte bahçemize yeşillik istiyoruz, çiçek istiyoruz, böcek istiyoruz diyorlar. Halbuki biz İstanbul'u Kadir Topbaş döneminde baştan başa lale bahçelerine çevirdik. Baştan başa çiçek bahçelerine çevirmiştik. Hasılı kelam CHP belediyeciliğini maalesef görüyoruz. Maalesef hala çöp, çukur, çamuru aşamadılar. Üstüne üstlük İSKİ yolsuzluğundan biliyoruz. Oradan yine tekrar rüşvet, yolsuzluk ve skandallar belediyeciliğini tekrardan hatırlattılar bize. Son olaylardan sonra. Biz bu skandallar, bu rüşvetlerin, bu CHP belediyeciliğinin 1994 yılından daha öncesinde kaldı diye düşünürken, artık bu işler bitti derken tekrar onları aratmayacak, onlardan daha ötesinde İnsanların yüzünün kızaracağı ama maalesef bazılarının yüzü kızarmıyor şüphesiz. Bu rüşvet, bu yolsuzluk, bu skandallar belediyeciliğiyle tekrar karşılaştık. Biz kendi işimize dönersek, biz tekrar daha demin de söyledim, milletle bütünleşen, milletin tercihlerini önceleyen bir belediyecilikle yolumuza devam edeceğiz.